Çalıştıkları yerler var illaki, oraları biliyorsunuz. Oraları denediniz mi hiç, yani aramayı, gitmeyi?
Kızım bir e, mimarlık e, ofisinde çalışıyor. Ofisi aramayı denedim. Hiçbir telefonuma cevap vermedi. Aynı şekilde Doruk da mühendislik firmasında. Ona da ulaşmaya çalıştım. Hem cep telefonundan hem de iş yerinden.
Allah.
İkisi de beni reddediyorlar Ayşegül Hanım.
Allah Allah.
Ben nasıl acaba çocuklarıma ulaşabilirim? Ben bir anneyim.
Siz şu an nerede yaşıyorsunuz?
Ben İstanbul'da eşim öldükten sonra İstanbul'daki evimi kapattım.
Hı hı.
Murat'la her zaman düşündüğümüz, güzel günlerimizi çocuklarımızla geçireceğimiz, tatil yapabileceğimiz bir yazlık aldık.
Hı hı.
Şu anda o yazlıkta tek başıma yaşıyorum. Ve şunu istiyorum. İleride torunlarım olursa anneannesiz büyümesinler, beni tanısınlar. Tekrardan bir aile olalım.
Anneanne, babaanne olacağım diyorsunuz.
Evet, bunları yaşamak istiyorum ama bu, bunu bir yana bırakın. Ben çocuklarımın varlığından bile hiç kimseye bahsedemiyorum.
Ya bu, bu, bu bana, e, bu durum bana çok enteresan geldi ve bu, e, ben bunu öğrenirim. Yani e, öğrenirim. E, çocuklarınıza da zaten ulaşırız biz her türlü. Ama e, yani hakikaten şöyle bir e, aşamada e, sizinle neden görüşmediklerini gerçekten ben de çok merak ettim. Biz çocuklarınıza ulaştık bu arada.
Çok teşekkürler Ayşegül Hanım. Nasıllar? İyiler mi?
E, şimdi ben konuşacağım. Telefon açacağım onlara. E, programımıza davet edeceğim. E, İnşallah daha sonra da sizinle yavrularınızı bir araya getireceğim.
Minnettarım. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için.
O zaman bana müsaade edin, gideyim onlarla bir irtibat kurayım.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim Aysel Hanım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Anne çok acılı, anne çok üzgün. Ama hakikaten merak ediyorum. Yani bu çocuklar neden anneyi aramazlar bu kadar sene? Haklı bir sebepleri olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz. Alo.
Alo.
Ee, Gizem Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Ee, Gizem Hanım e, merhaba, ben Ayşegül Günay.
Buyurun, siz kimsiniz?
Bir Şansım Olsa programından arıyorum sizi. Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim Ayşegül Hanım ama programınızı daha önce hiç duymadım.
E, Show T V'de yayınlanan bir program. İsmi Bir Şansım Olsa Gizem Hanım. Gizem Hanım, bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
Ee, yani neyden bahsettiğinizi bilmiyorum ama neyle ilgili tam olarak emanet?
Ee, şimdi onu ben de bilmiyorum ama sizin evinizin önünde e, bizim aracımız var. Ekibimiz de orada. E, sizden ricam e, araca gelebilir misiniz? Hatta ben e, kardeşiniz eğer e, yanınızdaysa bilmiyorum. Doruk sanırım, değil mi? Kardeşinizin ismi de.
Evet, doğru, kardeşim de yanımda.
Aa, çok güzel. E, birlikte araca gelebilmeniz mümkün mü acaba? Evinizin önünde görebileceğiniz bir yerde araç.
Peki ben Peki ben ona söyleyeyim o zaman. Birazdan geliyoruz.
Çok teşekkürler, bekliyoruz, sağ olun.
Hoşça kalın, iyi günler.
Göreceğiz, dinleyeceğiz, anlayacağız. Ama e, sizin de eminim kafanızda bir şey oluşmuştur. Yani bu kadar bilinçli bir anne, bu kadar eğitimli bir anne, e, bu kadar aslında çocuklarını düşünen e, ama çalışmak zorunda kaldığı için çocuklarına çok zaman ayıramamış bir anne var karşımızda. Ve e, onu dört yıldır görmeyi reddeden iki tane de çocuk var. Neden? Birazdan nedenini öğreneceğiz hep beraber. Hatta araca geldiler, evet. Arayalım bakalım. Gizem Hanım, araçtasınız sanırım.
Evet, araca geldik. Buyurun Ayşegül Hanım.
Hoş geldiniz. Kardeşiniz de yanınızda Doruk Bey.
Sizi Evet, duyuyoruz.
Tamam. Ben şimdi telefonunuza mesajla bir şifre gönderiyorum. Ee, aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet, sağ tarafımızda kalıyor şu an.
Evet. O şifreyi girerek kasayı açarsanız size ait olan emaneti alabilirsiniz. Telefonu kapamayın lütfen, ben de ne olduğunu merak ediyorum çünkü.
Tamam. Evet, bir şifre geldi sanırım.
Rica edeyim onu kasayı açmak için kullanın.
Tabii. Açıldı şu anda.
Ne var kasada öğrenebilir miyim?
İçinde bir kağıt çıktı yani.
Ee, sanırım bu e, annemin hukuk bürosunu kapattığına dair bir belge.
Evet. Ee, bunu size kimin yolladığını düşünüyorsunuz acaba? Kim yollamış olabilir bu e, zarfı, bu belgeyi size?
Büyük ihtimalle Aysel Hanım. Yani annemiz.
Evet. Ee, programımıza anneniz başvurdu. Ee, Gizem Hanım, ben e, Doruk Bey ve sizinle tanışmak istiyorum. Araç sizi benim olduğum yere getirebilir mi?
Ayşegül Hanım, ben gerçekten annemin yüzünü bile görmek istemiyorum. Hem ne için görüşmek istiyormuş ki benimle?
Ben annenizle görüşün demiyorum Gizem Hanımcığım. Ben sizlerle tanışıp konuşup biraz sohbet etmek istiyorum. Mümkün mü? Ya annenizle görüşmek zorunda değilsiniz ama biraz konuşalım, sohbet edelim, sizi tanıyayım. Olabilir mi?
Doruk, ne diyorsun?
Gidelim bence.
Peki tamam. Tamam Ayşegül Hanım.
Çok teşekkürler o zaman. Ee, sizi bekliyorum ben. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Ay, iyice merak uyandırdı yani. Kesinlikle görüşmek istemiyorum diyor yani. Var bunun altında bir şey ya. Öğreneceğiz hep beraber. Görüşürüz. Aysel Hanım, hukuk bürosunu kapamışsınız, çalışmayacakmışsınız galiba. Öyle bir şey mi var?
Evet, çok yoruldum Ayşegül Hanım. Gerçekten iş yaşamı beni çok yordu. Artık ailemle, çocuklarımla birlikte olup yapamadığım anneliği, onlara gösteremediğim sevgi ve ilgiyi göstermek istiyorum.